Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Bugünkü dersimizde de El-Emsiletul Muttaride, birbiri ardına gelen örnekleri inceleyeceğiz. Ama hangi siga? Min ma'lumi nefyil istikbal. Bu sefer istikbal. Bir önceki dersimizde nefil hali işlemiştik. Yani şu anın nefyini. Ama bu sefer istikbalin, yani geleceğin nefyini, olumsuzluğunu, bunun da malum sigasını işleyeceğiz. La yansuru. Bakın. La yansuru. Yardım etmez bir erkek gelecek zamanda diyeceğiz. Fiil-i muzari geniş zaman, nefi istikbal, geleceği nefi ediyoruz, olumsuz diyoruz. Demek şimdiki halde kullanırken ma yansuru, gelecek olunca la yansuru. Ancak daha önce söylediğim üzere ibarelerde bunlar birbirleri yerlerine de kullanılabilir. Siz siyak siba, cümlenin gelişine gidişine, paragraf tercüme ederken, cümle tercüme ederken dikkat etmelisiniz. Fiil-i muzari, nefi istikbal, binayı malum, etken bu, yapanı edeni belli. Müfret, tekil, müzekker, eril, erkek, gayip, o erkek. Manası yardım etmez bir gayip er gelecek zamanda. Bir erkek yardım etmez derken la yansuru kalıbını kullanıyor. La yansurani, bakın elif nun geldi, ikil. Fiil-i muzari, geniş zaman, nefi istikbal, geleceği nefi ediyoruz. Binayı malum, yapan edeni belli, etken. Tesniye, ikil, müzekker, eril, gayip, o manası yardım etmezler iki gayip erler gelecek zamanda. İki erkek yardım etmezler derken la yansurani. La yansurune. Fiil-i muzari. Bakın vav nun geldiğine göre bu cemi olacak. Nefi istikbal, geleceği nefi ediyoruz, olumsuz diyoruz. Binayı malum, yapan edeni belli, etken. Cem'i müzekker gayip. Cemi çoğul, müzekker eril, gayip. Onlar. Manası yardım etmezler cem'i gayip erler gelecek zamanda. O erkekler yardım etmezler derken la yansurune diyoruz. Yazmazlar diyelim. La yektubune. Bakın o erkek yazmaz. La yektubu. O iki erkek yazmaz. La yektubani. O erkekler yazmaz. La yektubune. Hepsini bu kalıplara uydurabiliriz. La tansuru. Fiili muzari. Şimdi o kadın değil mi? Geniş zaman, nefi istikbal, geleceği olumsuz, olumsuz diyoruz. Binayı malum. Burada yapanı edeni belli, etken, fail, müfret, tekil, müennes, dişil, gaybe.
O kadın manası yardım etmez bir gaybe avrat gelecek zamanda. Bir kadın ama o gaybe gelecek zamanda yardım etmez derken la tansuru ifadesini kullanıyoruz. Şimdi tesniye oldu. Ne oldu? Elifle nun geldi. La tansurani. Fiili muzari. Geniş zaman nefi istikbal. Geleceği olumsuz diyoruz. Tabi böyle söyleyince de sanki geleceği olumsuzlamak kötü anlaşılabilir. Öyle demiyoruz. Yani ileride yardım etmeyecek manasında. Binayı malum. Hep gelecek iyi olmalı. Biz öyle ümitli olacağız. Şu anımız da güzel elhamdülillah. Halimizden, halimize şükredeceğiz ki geleceğimiz daha da güzelleşsin. Bunlara dikkat etmek lazım. Binayı malum, yapan edeni belli etken, tesniye, yani ikil, müennes, dişil, gaibe. O iki kadın manası yardım etmezler iki gaibe avratlar gelecek zamanda. İki kadın yardım etmez. O iki kadın derken la tensurani. La yansurne. Bakın hep aynı kalıp. Bunları tekrar ettikçe artık iyice oturacak. La yansurne. Nunun ismi yine var. Y var. Y olduğuna göre o kadınlar. T olsaydı siz kadınlar olurdu. Fiil-i muzari. Geniş zaman. Nefi istikbal. Burada yine geleceği olumsuzluyor. Binayı malum. Yapan edeni belli etken. Cem'i müennes gaybe. Cemi çoğul. Müennes dişil. Gaybe o kadınlar. Manası yardım etmezler cem'i gaybe avratlar gelecek zamanda. O kadınlar gelecek zamanda yardım etmezler. Şimdi o'ları bitirdik. Ten ve siz kalıplarına geldik. La tensuru. Sen erkek. Fiili muzari. Geniş zaman. Nefi istikbal. İstikbalin olumsuzluğu. Binayı malum. Yapan edeni belli. Etken. Müfret, tekil, müzekker, eril. Muhatap bakın. Değil mi? Sen karşındaki muhatap manası yardım etmezsin sen bir hazır er gelecek zamanda. Karşımızdaki bir erkeğe sen yardım etmezsin ileride diyeceğimiz zaman la tansuru ifadesini kullanıyoruz. La tansurani tesniye bakın elif ve nun var. Fiil-i muzari geniş zaman nef istikbal, istikbalin olumsuzluğu, binayı malum etken yapan edeni belli, tesniye ikil müzekker eril. Muhatap yine erkeklerden bahsediyoruz. Siz iki erkek manası yardım etmezsiniz sizler iki hazır erler gelecek zamanda. Siz iki erkek yardım etmezsiniz derken la tansurani gelecek zamanda bunu kullanıyoruz. La tansurune bakın vav ve nun geldi siz erkekler görüyorsunuz. Hep elif ve nun tesniye ikil, vav ve nun çoğul.
Fiil-i muzari, geniş zaman. Nef istikbal, istikbalin geleceğin olumsuzluğu, İleride bu işin olmayacağını gösteriyor. Binayı malum, yapan ederi belli etken. Cem'i müzekker muhatap. Cemi çoğul, müzekker eril, muhatap. Karşımızda siz manası yardım etmezsiniz sizler, cem'i hazır erler gelecek zamanda. Ey karşımızdaki erkekler siz yardım etmezsiniz derken bu ifadeyi kullanıyoruz. Şimdi müennes olunca, dişil olunca sende bakın bir kibarlık geliyor. La tensurine. Şimdi burada Y ve Nun'u gördüğü için bazen tesniye işte çoğul falan zannedebiliyor talebeler, talebe. O yüzden dikkat etmesi lazım. La tensurine şeklinde geliyorsa burada sen kadın. Tekil bu ama dişil kadın. Fiil-i muzari geniş zaman nefi istikbal ilerideki olumsuzluğu gösteriyor. Olmadığını o işin gösteriyor. Binayı malum yapan edeni belli etken. Müfret tekil, müennes, dişil, muhataba. Bakın. Dişil olduğu için, müennes olduğu için, kadın olduğu için muhataba oldu. Erkek olsaydı muhatap değil. Karşımızda yani sen kadın. Manası yardım etmezsin sen bir hazıra avrat gelecek zamanda. Evet, karşımızda bir kadın var ve hazır duruyor ve ona ileride yardım etmeyeceğini söylediğimizde, yani böyle bir şey yapmayacağını, bu bir emir değil. Onun kendisi öyle. Yapmıyor yani. Orada la tensurine, sen zaten yardım etmezsin deriz. La tensurani, elif ve nun geldiğine göre tesniye. Fiili muzari gene. Geniş zaman, nefi istikbal, bu da geleceğin olumsuzlanması. Binayı malum, yapan edeni belli, etken, tesniye, ikil, müennes, dişil. Muhataba değil mi? Karşımızda çünkü kadın var. Manası yardım etmezsin, yardım etmezsiniz sizler iki hazıra avratlar gelecek zamanda. Ey kadın siz yardım etmezsiniz derken la tensurani kullanıyor. La tensurne bakın. La yansurne olsaydı o kadınlar. La tensurne siz kadınlar. Yine nunun ismi. Fiil-i muzari geniş zaman nefi istikbal. Bu da geleceğin olumsuzlaması var. Muzari fiilden bahsediyoruz. Geniş zamandan bahsediyoruz. Binayı malum yapan nedeni belli etken. Cem'i müennes muhataba. Cem'i çoğul müennes dişil muhataba. Siz kadınlar. Manası yardım etmezsiniz sizler. Cem'i hazır avratlar gelecek zamanda. Ey siz kadınlar yardım etmezsiniz. La tansurne. O kadınlar yardım etmezler. La yansurne. Bakın nasıl değişiyor. Neye geldik? La ensuru, la nensuru. Ben ve biz. Fiili muzari, nefi istikbal, geniş zaman, geleceği olumsuzluyor. Binayı malum, yapan edeni belli. Ama nefsi mütekellim vahde, kişi kendisinden bahsediyor. Ben yani. Manası yardım etmezim ben gelecek zamanda. Kişi kendisini yardım etmeyeceğini biliyor ve yardım etmeyeceğini söylerken gelecek zamanda la ensuru, ben yardım etmem diyor. La nensuru, biz, bakın e, nun görüyor musunuz? E olursa ben, ne olursa biz, nahnu olur.
Enenin e'si, nahnunun n'si. Fiil-i muzari, geniş zaman, nefy istikbal, geleceğin olumsuzlanması, binayı malum, yapan edeni belli etken, nefsi mütekellim mal gayri, yani başkalarıyla birlikte konuşuyor nefis, sadece kendisi hakkında konuşmuyor. Dolayısıyla biz. Manası yardım etmeziz gelecek zamanda. Yardım etmeziz biz gelecek zamanda olacak. Olur. Yardım etmezim ben, yardım etmeziz biz gelecek zamanda. La nansuru bu şekilde ifade ediyoruz. İnşallah bir sonraki ders aynı siganın nefil istikbal, nefi istikbalin meçhulünü yani edilgen olanını çekeceğiz. Şimdi etkenini çek. Allah'a emanet olun. Selamet.